Hmm. Merhaba arkadaşlar. Beyler gelin çabuk buraya. Çabuk gelin. Tamamdır. Oğlum bugün Beyaz ile ve Toslu'ya tuzak hazırlayacağız. Tamam mı? Onlara günleri neymiş göstereceğiz. Anlaşıldı. Hadi yürüyün o zaman. Planımızı uygulamaya başlayalım. Arkadaşlar hepinize merhaba. Biz geldik. Hmm, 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 hmm. Arkadaşlar bugün çok <laughs> çok havalıyız. Benzin istasyonumuzu açacağız şimdi. Kapıcı but kapanma yok arkadaşlar. O yurt dışına gitti. Benzin istasyonu bize kaldı. Herkes geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Herkes benzin depoluyor. Uçaklar bile geldi gerçi. Hehehe, bugün muhteşem bir gün arkadaşlar. Ve hepinize merhaba. Şu anda sabah oldu arkadaşlar. Biraz oturalım. Efendim benzin depolayabilirsiniz şöyle. Buyurun. Tamam be, tamam oğlum ben kendim depolarım benzinimi. Evet, tamam buyurun efendim. Arkadaşlar buraya bizden önce birileri mi geldi ya? Yorumlara yazın. Çoğunuz yazmış. Buraya bizden önce birileri gelmiş.
Arkadaşlar gerçekten buraya bizden önce birileri mi geldi ya? Gerçekten çok merak ettim ha. Bu arada arkadaşlar üç gündür video gelmiyor, onu telafi edeceğiz. Biraz yor yorulgu, yoruluyoruz artık. Aynen. Yani üç gündür video gelmedi, onu telafi edeceğiz. Biraz hastaydık. O yüzden yorgu, yorgunduk yani. Ama sizi eğlendirmek için elimizden geleni yapacağız, hiç merak etmeyin siz. Bu pandemi sürecinde herkes eve kapıldı doğrusu. Merak etmeyin arkadaşlar, üç gün video gelmedi, onu telafi edeceğiz, merak etmeyin. Yani komikler takımını telafi edecek. Arkadaşlar bazı videolarda ben olmayacağım, Tospik olacak. Tospik'in de kanalına abone ol olabilirsiniz. Tospik'in de kanalına ab abone olabilirsiniz. Tospik'in kanalına abone olun. Olabilirsiniz. Tospik'in kanalını, Tospik'in kanalını açmadık. Yakında açacağız onu da. Ayrıca benim de benim, ben, bana da kanal açacak Beyaz Ayı. Aynen. Yani şimdiden Tospik'e kanal açacağız dedim. Artık Tospik'in kanalını da açmadık ama Tospik'in kanalına abone olursanız sevinirim. Ee, her iki, her iki, her iki kanalda seyredebilirsiniz. Çünkü bu kom Tospik'in kanalı farklı bir kanal. Komikler Takımı'nın kanalı farklı bir kanal. Siz şimdi Komikler Takımı diye yazarsınız. Siz, size karşınıza çıkabilir ama bazı, başka şeyler de çıkabilir. Çoğunuz demiş. Yani bilmiyoruz. Oh. Yavaş Tospik lan. Evet arkadaşlar, Komikler Takımı farklı. Tospik'in e, kanalları farklı olacak. Yani Komikler Takımı'nın videosunda bazen olmayacak Tospik. Bazen ben, ben, ben olacağım. Bazen ben olmadığım zamanlar Tospik olacak. Yani ayrılığı değil arkadaşlar. Bir tatile gideceğim ben. O yüzden bazen Tospik kanalı yönetecek. Yani Komikler Takımı'nda biraz ayrıntı olmuş olacak böylece. Tospik kanalı açacağımız zaman arkadaşlar Tospik kanalını da yazacağız. Tospik de sizi oradan kanalını çekecek. Yarın Tospik kanalını bir hafta sonra açacağız arkadaşlar. Bir hafta sonra girip bakabilirsiniz siz o kanala da. Tospik kanalına da abone olmayı unutmayın. Onun da kanalları komik olacak. Ama Komikler Takımı kadar komik olmayabilir ama Tospik'te heyecan var arkadaşlar. Arkadaşlar ben heyecanlıyım. Siz de heyecanlı mısınız ya? Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yani şu anda e, Tospik çok heyecanlı.
Arkadaşlar ben burada araba izleri buldum. Buraya bizden önce birileri mi geldi gerçekten ya? Bakayım. <gasps> Demişler ki yaramazlar takımı buraya gelmiş. P- plan yapacaklarmış. Bize tuzak kuracaklarmış. Neden ki senin kanalını açmayalım diye. Neden arkadaşlar bunu nasıl yaparlar ya? Arkadaşlar bizim düşmanlarımız, biz düşmanlarımızın karşısında her zaman geriliyoruz. Bizim düşmanlarımız yaramazlar takımı. Daha sonradan Joker. Daha sonradan korkunç traktör. Daha bir sürü şey var yani. Daha yastıklar. Her, herkes bizim düşmanımız. Biz iyilere burada sadece ikram veriyoruz. O kötüler ise bizi engellemeye çalışıyor arkadaşlar. Yaptıkları ayıp değil mi ya? Terbiyesizlik değil mi yani? Yaptıkları ayıp değil mi? Onca kanal şey yapıyoruz. Arkadaşlar geliyorlar galiba. Tıt tıt tıt. Açıl lan. Aha arkadaşlar bizim işte bizim şabalaklar geliyor. Demek Tospik'in kanalını açacaksınız öyle mi? Arkadaşlar eğer bu videoya on bin like gelmezse Toz burayı başınıza yıkarız. Bir nedenmişler? Arkadaşlar like atın, like butonlarına basın. Eğer burayı hiç sanmıyorum. Tamam gelecek like, gelecek gelecek. De, hiç sanmıyoruz. Abi şu eğer bu videoya tamam tamına on bir milyon like gelmezse burayı başınıza yıkarız. Tamam tamam gelecek gelecek öyle değil mi arkadaşlar, gelecek tamam. Hiç sanmıyoruz. Çünkü bak sen yürü gidin lan buradan, basın gidin. Benim hayatımı bozmayın. Niye kaçırıyorsun lan, müşterileri niye kaçırdın? Sen konuşma lan kerkenez. Seninle daha konuşacak bir sürü bir şeyimiz var. Arkadaşlar ne yapmalıyız ya? Ne diyorsun lan sen orada? Doğru düz konuş. Arkadaşlar bizim, bizim bunlara başımız belalı, ben anlıyorum. Lan sen kim oluyorsun ha burayı başımızı yıkarsın ha? Bana ne kardeşim? Eğer Tospik kanalını açacağınızı duyduk. Biz de buraya yeni taşınıyoruz. Karşıdayız biz de. La siz niye taşındınız la? Ya sizin taşındınız da üzerime bir lanet çöküyor ya. Evimin karşısına taşınmışlar arkadaşlar ya. Üf. Benzin depomun karşısına taşınmışlar. Şu arkadaki siyah garajı görüyor musunuz arkadaşlar? Onun içine taşınmışlar ya. Şuna bak, şabalaklara bak. Konuşma lan. Ağzını topla. Psikopat. Arkadaşlar bu video tam on bin like gelecek değilse onları mahvederim. Niye gelecek? Niye gelmezsinler? Benim kanalımı açmasını neden istemiyorsunuz siz? Söyleyin bakayım bana. Çünkü biz seni Tospik'ten de gıcık kapıyorum. Zaten senin kanalın olduğu zaman iyice yaramaz takımı yaramaz cehennemine dönür. Dönür, döner ha.
La sen kim oluyorsun ha böyle şeyleri bize hakaret etmeye çalışıyorsun? Psikopat mısın nesin kardeşim ya? Sürekli geliyorsunuz, abartıyorsunuz, artistlik yapıyorsunuz, müşterileri kaçırıyorsunuz. Ne cüretle yaparsınız ya bunları? Bizden, bizden, bizimle uğraşmaktan keyif mi alıyorsunuz ya? Bizim adımız ya, bize yaramazlar takımı boş boşuna demiyorlar kardeşim biz. La sizin yaramazlarınızın işine ben tüküreyim. Niye? Niye böyle bir şey yaptınız? Ağza tükürdüler mi bebeleri? Sizi bir hapishaneye yatarsam siz yandınız, sürüp gidersiniz hapishanelerde ha. Anladınız mı beyefendiler? Alo, duydunuz mu lan? Duydunuz mu? Şimdi laf olun, basın gidin buradan. Laf olun, yürüyün. İç olacaklar, yürüyün. Duydunuz mu lan? Bir daha sizi burada görsem sizi ezerim çocuklar. Tamam mı? Bir daha sizi burada görmeyeyim. Hadi yürüyün. Yürüyün lan buradan. Şimdi buradan basın, laf olun, gidin buradan. Sen ne sanıyorsun da bize cüretle ezersin he? Oğlum bana bak, gerçek ayı gücümü göstermek istemiyorum. Kimse göstermedim. Hıncımı sizden çıkartacağım ha. Çıkart, biz de çıkartsana hadi. Bekliyoruz, çıkart. Gücün varsa gel bizimle yarışalım. Ben sizinle yarışacak kadar salak değilim. Anladın mı? Kerkenes. Sen ne cüretle benim arkadaşlarımı, ailemi, yuvamı yıkmaya çalışırsın ha? Bu pandemi sürecinde sen ne yaptığını zannediyorsun? He? Bir daha sizi burada görürsem sizi gebertirim oğlum. Yakarım sizi, yakarım. Kaça çakır çukur o kapınızda ne varsa yakarım valla. Ateş atar da. Somun sektalı yaratıklar. Yaramazlık yapmaya yaratılmışsınız. Ne, ne zaman yapıldınız? Niye yapıldınız acaba? Anlamadım ben ya. Ne diyorsun lan sen? Abuk sabuk konuşma. Benim canımı sıkma ha. Beceriksiz. Yarış, komikler takımının rüzgarası. Ve sen ne cüretle bana rüzgarası dersin. Arkadaşlar ne yapacağız diye eğer buraya video on bin like gelirse yaramazlar takımının arkadaşlar paramparça edeceğiz. Görürsünüz. O eğer bu videoya tam on bin like gelecek. Gelmezse burayı başınızı yıkarız. Allah da onu biraz önce de söyledim. Farklı bir şey söyle bakayım. Sen ne cüretle burayı başımızı yıkarsın. Aha ne kadar korktum bilemezsin doğrusu. Nedenmiş? Ya öyle öyle arkadan öyle şu arkadaki siyah garajdan gelip de öyle korkutu korkutu şeyler söylemekle mi oluyormuş bu işler? Arkadaşlar beyaz ayı ve yaramazlar takımı kafa kafa gelirler şu anda konuşuyor. Sen yine cüretle bunu bize yaparsın.
Kardeşim duydunuz onu. Bostu duydunuz. Ya burayı ya burayı terk edersiniz ya da burayı başınızı yıkarız. Ve burayı ne demek burayı terk edeceğiz? Sana mı soracağız burayı terk edeceğimizi? Ben de anlamam arkadaş. Burayı terk etmezseniz buraya başınızı yıkarız. Sen ne diyorsun ya başınızı yıkarız falan diyorsunuz. Kafanız yerine mi sizin? Öcüler. Ayıp, ayıp denen bir şey var yahu. Kafasızlar ya. Hiç sanmıyorum. Yürüyün gidiyoruz beyler. Bir de buraya bir daha geldiğimizde sizi geberteceğiz. Gelin, geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Aa pışıl. Hapşur sen manyak. Yürüyün gidin basıp gitti şerefsizler. Namussuzlar. Zibilere bakın size arkadaşlar. Ne cüretle böyle bir şey yapabilirler ben anlamıyorum arkadaşlar. Bunları polis çağırsak hapishane yapsak yine kaçarlar ya. Valla başımız çok büyük belatta. Çok büyük belatta. Ben bunlar bunlardan bize gözüküyor herhalde. Sürekli geliyorlar arkadaşlar. Akşam her akşam her sabah geliyorlar, bakıyorlar, gidiyorlar. Arkadaşlar son uyarımız diyorlar artık ya. on bin like atın da artık şu işten kurtulalım ya. Artık garajın arkasına bakın arkadaşlar, bakın bakın kerezlere bakın, yukarı çıkmışlar bizi bekliyorlar. Allah'ım ya Rabbim ya, başımız büyük belaya girdi arkadaşlar. Bunlardan bize gözüküyor, anladım ben. Neyse ben videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar burada. Görüşmek üzere, kendinize bakın. Hoşçakalın ve iyi iki bin yirmi, iki bin yirmi.